Hayırlı Ramazanlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnıyarık tarifimi paylaşmak istiyorum ve ben bunun için iki tane patlıcan kullanacağım. Patlıcanımızı şerit halinde soyuyoruz ve yuvarlak olacak şekilde de doğrayacağız. Doğramanın boyutu tamamen size kalmıştır. İsterseniz biraz daha büyük doğrayabilirsiniz. Şimdi görmüş olduğunuz patlıcanları suyumuzun içerisinde, soğuk suyun içerisinde yarım saat bekleteceğiz ki acı suyunu salsın diye. Biz bu arada karnıyarın iç harcını hazırlayalım. Görmüş olduğunuz gibi ben bu sefer kıyma yerine tavuk göğsü kullandım ve tavuk göğsünü de küçük küçük olacak şekilde doğradım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağını ekleyip biraz karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağız ki biraz suyunu salsın diye. Ardından üzerine doğramış olduğumuz malzemelerimizi ekleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi biraz suyunu salmış ve şimdi üzerine iki adet orta boy doğramış olduğumuz soğanımızı ekliyoruz. üç adet yeşil biberimiz acı yeşil biberi de ekledikten sonra iki diş doğranmış sarımsağı da ekleyip bir yemek kaşığı kadar da paket yağı ekledikten sonra karıştırıp kapağını kapatacağız ve içindeki biber ve soğan pişene kadar bekleyeceğiz. Sizin ocağınızın durumuna göre bu işlem biraz uzun veya da kısa sürebilir. Sürekli başında bekleyin ki dibine tutmasın, çünkü içinde çok fazla yağ yok. Patlıcanlar çok yağlı olacağı için içine bir yemek kaşığı kadar sadece paket yağ kullanmayı tercih ettim. Görmüş olduğunuz gibi soğan, biber ve sarımsak gayet güzel pişmiş. Şimdi bunların üzerine de iki adet domatesimizi doğramıştık. Onu ekleyeceğiz. Ben domatesi doğrarken kabuğunu soydum. Sizin de soymanızı tavsiye ederim. Yoksa kabuğu ağzınıza gelebilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi birazcık sulanmış. Bir yemek kaşığı kadar da salçamızı, domates salçasını ekledik. Eğer varsa biber salçası da kullanabilirsiniz. Benim biber salçası olmadığı için sadece domates salçası kullandım. Şimdi baharatlarını ekleyeceğiz. Ben baharat olarak iki çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı da toz acı biber kullandım. Baharatların miktarı tamamen size kalmıştır. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. İç harcımızın içerisine doğramış olduğumuz maydanozu da ekledikten sonra biraz karıştırıp kapağını kapatacağız ve bir beş dakika ocakta bekleteceğiz. Karnıyarığımızın iç harcı bittiğine göre biz şimdi patlıcanlarımızı kızartabiliriz. Ben patlıcanları kızartırken kızartma makinesi kullandım. Sizin kızartma makinesi yoksa fırında da bu işlemi rahatlıkla yapabilirsiniz. Hatta fırında daha yumuşak oluyor. Kızartma makinesinde güzel kızarıyor ama birazcık sert oluyor. O yüzden siz fırında da yapabilirsiniz.
Şimdi ben kızartmış olduğum dört tane patlıcanımızın içini görmüş olduğunuz gibi çay kaşığıyla oydum. Siz isterseniz bu işlemi normal tatlı kaşığıyla da yapabilirsiniz. Hepsini görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oyuyoruz ve şimdi içerisine yapmış olduğumuz karnıyarık harcını kullanacağız. Ben içini gayet güzel doldurdum. Çok az koymayın, yoksa sırf ağzınıza patlıcan gelir. Çok fazla da doldurmayın ki pişerken etrafa dağılmasın. Üzerlerine domates ve biberi koyduktan sonra yarım su bardağı suyu ekleyeceğiz ve iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Üzerindeki domates ve biber pişene kadar fırında bekletebilirsiniz. Ve fırından çıktı. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel görüntüsü var. Tadı da bir o kadar güzeldir. Çünkü her zamanki kullandığım baharat ölçüsünü kullandım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olup videolarımı paylaşmayı unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.